Metin aslında şuna dikkat çekiyor gibi. Biz hep böyle büyük mutlulukların, büyük olayların peşindeyken ruhumuzu asıl besleyen o minik sessiz anları ıskalıyoruz. Bazen sadece farkına varmak bile yeterli olabilir diyor sanki. O anı tanımak yani.
Evet, tam olarak o detaylara odaklanıyor zaten. Mesela ne bileyim, sabah uyanınca duvara vuran o güneş ışığı.
Hı hı.
Ya da belki hiç tanımadığın biriyle otobüste mesela göz göze gelince oluşan o anlık tebessüm.
Ya da kalabalık bir caddeden sıyrılıp girdiğin sessiz bir sokaktaki o serinlik hissi.
Aynen. Veya en sevdiğin şarkının radyoda pat diye çalması, hani unutmuşsundur belki. İşte bunlar küçük gibi duruyor ama Metin diyor ki bunlar aslında çok değerli. O görünmez iyilikler vurgusu önemli sanki, değil mi?
Çok önemli. Çünkü Metin bu küçük anların özellikle zor zamanlardaki gücüne de değiniyor. Yani her şey kötü giderken bile umut aslında bu mikro anlarda saklı olabilir diyor. İşte bir çiçeği sularken hissettiğin o anlık bağ ya da bir dosttan gelen kısacık bir mesaj, nasılsın diyen.